Merhaba tekrar. Karayollarında araç sürme kısıtlamalarını konuşuyoruz. Uyuşturucu ve alkolü konuştuk. Şimdi geldik ehliyetsiz araç sürmeye. Ehliyetsiz araç sürmenin tabii ki hapis cezası var, paraya çevrilir. Burada bilmemiz gereken, ruhsat sahibine de eşdeğerde para cezası kesilir. Yani ehliyetsiz olarak direksiyon başında yakalandığımızda uygulama trafikten men'dir. Bize para cezası kesilir ve araca el koyulur. Ruhsat sahibi, yani taşıtın sahibi arabasını almaya gittiğinde çekici parasını, park parasını ve cezayı ödemek zorundadır. Çünkü arabalarımız tıpkı silahlar gibi sorumluluğu bizdedir. Ehliyetsiz birisine vermişsek eğer, çalınmamışsa biz sorumluyuzdur. Ama çalınmışsa o zaman çalınmış araçlar için sorumlu değilizdir. Böyle de bir örneğimiz var. Bir delikanlı babasının arabasını izinsiz almış ve hep hep de bunu yapıyormuş. Babanın da canına tak etmiş herhalde. Bakmış araba yine yok ve arabam çalındı diye ihbarda bulunmuş. Bu durumda da yine o baba oğlunun cezasından sorumlu değildir. Tamam. Şimdi bir başkası, bakayım neredeyiz? Hızdan önce, ticari amaçla yük ve yolcu taşımacılığı yapan şoförler. Kim bunlar? Burada gördüğünüz gibi otobüs, kamyon ve çekici şoförleri. Uzun yolda elbette, yani yerleşim yerleri dışında. 24 saatlik zaman diliminde, soru bu. 24 saatlik zaman diliminde aralıksız kaç saat sürüş yapabilir bir kamyon şoförü diye soruldu. Aralıksız 4,5 saat sürüş yapabilir. 24 saatlik zaman diliminde toplamda kaç saat sürüş yapabilir diye sorulur. Toplam çalışma süresi 9 saattir. Mola süresi de bize soruldu ama bu sorulduğunda çok yanlış çıktı. Çünkü 24 saatlik iş diliminde, yani toplamı soruyor. 24 saatlik iş diliminde bir şoförün mola süresi ne kadardır diye sorulduğunda seçeneklerde 15, 20, yarım saat gibi seçenekler vardı. 20 dakikayı işaretleyen çok olmuştu. Neden? Çünkü bir şehirler arası yolculukta bir otobüsün 20 dakika gibi bir mola verdiğine daha çok alışığız. Ama toplamdaki mola süresini sorduğu için bu sorunun cevabı 45 dakikadır.
Peki kim denetleyecek ve nasıl? Bir otobüs şoförü ise elbette yolcular için zaten durmak zorundadır ya da yolcular şoförleri kontrol eder otobüslerde genellikle. Ama bir kamyon şoförü ise nasıl denetlenecek? İşte buradan bir sorumuz var yine. Takograf cihazı. Sorusu ne? Takograf cihazı bulundurmak zorunda olan taşıtlar aşağıdakilerden hangisidir? Otobüs, kamyon, çekici. En çok bu sorulur ama bir kere minibüste soruldu. Hangi minibüs? Yerleşim yerleri içinde görmeye alışık olduğumuz minibüslerin, servis minibüslerinin kafileleri, sporcuları, düğün, nişan kafilelerini bir şehirden bir şehire götürdüğü görülür. Bu gibi durumlarda, yani bir minibüs bir ilden başka bir ile gidiyorsa eğer, yine takograf cihazı bulundurmak zorundadır. Bu sorunun detayı bir kere iki kere sorulduğunu hatırlıyorum. Ama takograf cihazı hangi sınıf araçlarda bulundurulması zorunludur diye sorulduğunda otobüs, kamyon, çekici pek çok kere karşınıza çıkmıştır. Bir başka sorusu, takograf cihazı bulundurulmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Takograf cihazı marş motoruna ya da kontak anahtarına diyelim, kontak anahtarına bağlıdır. Şoför motoru çalıştırdığında krank milinin dönüş hızından taşıtın hızını ve süresinden de şoförün çalışma süresini kayıt altına alır. Bir kaza olduğunda ya da rutin bir trafik kontrolünde polisler bazen maddi delil olarak kazalarda kullanırlar. Bazen de rutin kontrollerde şoförü denetlemek için bu CD'leri kontrol ederler. Hız kuralları. Tamam. Şimdi hızımızı, hız kurallarını ve cezaları konuşalım. Hızımızı elbette sürüş deneyimimize, aracımızın yüküne, havanın durumuna, yolun durumuna bağlı olarak kendimiz aklımızla ayarlayabiliriz. Ama aşırı güvenden dolayı hız aşımı çabucak yapıldığı için azami hız sınırlarında da bir listemiz var kitaplarınızda. Farklı yol bölümlerinde farklı hızlar geçerlidir. Yerleşim yerleri içinde gördüğünüz gibi yerleşim yerleri dışında, bölünmüş yolda ve otoyolda diye.
%10 hız aşımı yasaldır. Yani 90'la gitmeniz gereken yerde 100 kilometre hızla gidebilirsiniz. Ceza kapsamında değildir. %10-30 arası birinci kademe para cezasıdır. 30-50 arası da ikinci kademe para cezasıdır. Yani yaptığımız hıza göre de farklı farklı cezalar, para cezaları öderiz. Hızımız nasıl tespit edilir? Radar ya da artık daha çok gördüğümüz elektronik denetleme sistemi ile. Eğer radarla kontrol ediliyorsak, radardan geçtiğimizde, radar cihazının bulunduğu noktadan geçtiğimizde hızımız kayıt altına alınır ve ilerideki polis kontrol noktasına plakamız, aracımız tanımlandıktan sonra polis bizi kenara çeker, radar rakamlarını bize sunar ve cezamızı söyler. Elektronik denetlemede ise bir fotoğrafla kayıt altına alınırız, yolda durdurulmayız. Ceza evimize, ruhsattaki adrese tebliğ edilir. Para cezalarını 15 gün içinde ödersek %25 indirimi vardır. Eve gelen cezalarda zaman evrak sizin elinize ulaştığında başlar. Şöyle, postacı geldi, kapıyı çaldı, siz evdesiniz, cezayı tebliğ etti, kendi tarihi işaretledi ve sizin elinize ulaştığı postacının yazdığı tarihten itibaren 15 günlük süreniz başlar. Ama postacı geldi ve evde değilsiniz. Bir çağrı kağıdı kapınıza yapıştırır, evrakı muhtara bırakır. Çağrı kağıdına postacının yazdığı tarihten itibaren o 15 günlük erken ödeme süreniz başlamış olur. Bakayım. Şimdi hız sınırlarından bu listeyi ezberlemek ister misiniz, başa çıkabilir misiniz bilmem. Ama şöylece sınavda sorulmuş olanlardan bir özet geçeyim izninizle, aklımda olanlardan. Otomobilin her rakamı soruldu. Bölünmüş yolda, otoyolda ve daha daha çok sorulan da otoyolda asgari hız sınırıdır. Bu çizelgede gördüklerinizin hepsi azami hız. Ama otoyolda asgari hız sınırı araç sınıfı gözetmeksizin 40 kilometredir ve sorulur.
Otobüsün yerleşim yerleri dışındaki, bakayım, yerleşim yerleri içindeki hızı soruldu, aklımda olan. Motosikletin bölünmüş yoldaki hızı soruldu. Motorlu bisiklet, şu buradaki, şu yerleşim yerleri içindeki hızı soruldu. Traktör soruldu. Bakayım. Tehlikeli madde taşıyan taşıtların da bölünmüş yoldaki hızı soruldu. Şimdi bu kitaptaki listede bir online kitap açık benim karşımda şu anda. Tek bir madde var. Halbuki pek çok kitapta ya da yasası çıkalı çok oldu. Özel izinli tehlikeli madde taşıyan taşıtların hız sınırları da yazar ve soruldu. Tek rakam değişikliği, yani özel izinli tehlikeli madde taşıyan taşıtların bölünmüş yoldaki hız sınırı 60, otoyoldaki hız sınırı 70 kilometredir. Unutmayın, bize bölünmüş yoldaki özel izinli tehlikeli madde taşıyan taşıtların bölünmüş yoldaki hız sınırı buradaki değil 60 kilometre olarak soruldu. Tekrar ediyorum. Bu kitapta ikinci satır yok. Özel izinli yakıt tankerleri ya da tehlikeli madde taşıyan taşıtların 30-50 tamam. Bölünmüş yoldaki hız sınırı 60, otoyoldaki 70 kilometredir. Kitaplarınızdan da lütfen kontrol edin. Yine tehlikeli madde taşıyan taşıtlarla ilgili bize çok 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 sorulan takip mesafesidir. Takip mesafesi konusunu biz işledik. Neydi? Hızımızın yarısı kadar metre. Sadece tehlikeli madde taşıyan taşıtlar için bu, <clears throat> affedersiniz, hızından bağımsızdır, sabittir, 50 metredir. Yakıt tankerleri örneğin, diğer taşıtları hızı ne olursa olsun 50 metre mesafeden takip etmek zorundadır. Bakayım, konusu var herhalde, tekrarlarım. Evet, başlı başına bir konusu var, tekrarlarım yine. Çekme çekilme hızı yine bize soruldu. Ama yine bu kitapta, lütfen kendi kitaplarınızdan kontrol edin. Benim açtığım online kitapta yine bir sıra eksik. Burada arızalı aracı çeken araçların hızı soruluyor. 20 kilometre doğru. Ama sınavda size fren arızası olan taşıtın çekme çekilme hızı soruldu ki bu 15 kilometredir. Hemen bu konuya da bakalım.
Bir taşıt başka bir taşıt tarafından çekilerek bir noktadan bir noktaya götürülebilir. Kuralları bize sorulur. Örneğin ben bir jipim. Yoldan geçmekte olan bir Hyundai Getz'i durdurdum ve dedim ki arabam arızalandı. Yerleşim yerleri dışında bilmediğim bir yerdeyim. Beni ilk benzinciye kadar bağlayalım da arabalarımızı birbirine çekerek götürür müsünüz dedi. Bu yapılabilir, bu yasaldır. Ama kuralı var. Bir Getz bir jipi çekemez. Kural 1. Çeken araç, çekilen araçtan güçlü olmalıdır. 2. Kural 2. Çeken araçta, çekilen araçta boş olmalıdır. Yüksüz ve yolcusuz. Yani bu sefer ben Hyundai Getz'im ya da bir Polo'yum. Bir kamyonet durdurdum ya da bir kamyon durdurdum. Tabii ki beni kolayca çekebilir. Ama kamyon sarılı, yüklü çekemez. Ya da ben bir kamyonetim ve ya da bir minibüsüm, kamyonu durdurdum ama minibüs yolcu dolu, çekilemez. İki taşıtta çeken de çekilen de yüksüz ve yolcusuz olacak. Tamam. Kural, ne ile bağlanacak iki taşıt birbirine? Çekme halatıyla. Herhangi bir halatla değil. Ucunda kancaları olan çekme aparatı, çekme halatıyla. Buradan sorulan soru, iki taşıt arasındaki halat boyu, halatın uzunluğu en fazla kaç kilometre olabilir diye soruldu. Kilometre dedim, affedersiniz, ekranı değiştirirken yanlış çıktı ağzımdan. Kaç metre? İki taşıt arasındaki halat boyu en fazla kaç metre olabilir diye soruldu. 5 metredir. En fazla 5 metre. Daha kısa bağlanabilir, daha uzun bağlanamaz. Ve halatın ortasına halat uzunluğu, iki taşıt arasındaki çekme halatının uzunluğu 2,5 metre ve daha fazlaysa halatın ortasına kırmızı bez, bayrak, farkındalık yaratacak, halatı görünür yapacak bir işaret koymak zorundayız. Bakayım, evet. İşte buradan soru, gelen soru, halatın uzunluğu, çekme çekilme kuralları ve çekilme hızı. Şimdi herhangi bir arıza ne oldu? Debriyaj telim koptu, vites değiştiremiyorum. Çekme çekilme kurallarına uygun olarak bir yerden bir yere taşınabilirim. Tamam.
Ama benim frenlerim arızalı, frenim tutmuyor, hidroliğim boşaldı. Frenim tutmuyor. İşte buradan soru sorulur yine bize. Fren arızası olan taşıtlar, fren arızası olan taşıt çekilmek için ne ile bağlanmalıdır diye sorulur. Boyu 1 metreyi geçmeyen sabit aparatla, çeki demiriyle bağlanmalıdır. Boyu 1 metreyi geçmez. Niye? Çünkü halatla bağlandığında arızalı aracın sürücüsü direksiyon başında. Tamam. Her durumda kural olarak. Ama frenim tutmuyor. Halatla bağlıysam önümdeki taşıt durduğunda ben ona vurarak çarpmak zorunda kalacağım. Çarparak duracağım. Ya da dönüşlerde halatın salınımıyla yolun dışına savrulabilirim. Çünkü frenlerim tutmuyor. O yüzden iki taşıtı tek bir parça haline getirebilmesi için çekme nedir? Çeki demiri, yani sabit aparatla bağlanmalıdır boyu 1 metreyi geçmeyen fren arızası olan taşıtlar. Ve işte bize sorulan diğer soruda soru, fren arızası olan taşıtın çekme çekilme hızı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada 20 yazıyor ama bu fren değil, 15 kilometredir. Fren arızası olan taşıtlar 15 kilometre hızla bir noktadan bir noktaya çekilerek götürülebilirler. Tamam. Şimdi bakalım sıradaki konumuz neymiş? Çekme çekilme kuralları, hız sınırları. Bakalım. Tamam. Hız sınırlarının detayı. Hemen şunu da söyleyelim hızla ilgili. Hani biraz önce konuştuk ya, radarla ya da elektronik denetleme sistemiyle hızımız denetlenir ve ceza bize tebliğ edilir diye. Şöyle bir kuralımız var, soruldu, bir kez hatırlıyorum. Bir yıl içinde 3 kez hız aşım cezası alırsak ehliyetimize bir yıl süreyle el koyulur. Tamam. Bir yıl içinde 3 kez hız aşım cezası alırsak ehliyetimize bir yıl süreyle el koyulur. Ama bu tabii nasıl? Nasıl cezamız olacak burada? Bakayım. Radara yakalanmış olmalıyız. Çünkü elektronik denetleme sisteminde plaka ve araç tanımlanıyor ama içerideki sürücü görünmediği için elektronik denetlemede bu geçerli değildir. Ama polis bizi durdurup cezayı elimize verdiyse bu tür cezalara ehliyete kesilen ceza diyoruz. Plakanın resmi ve aracın tanımlandığı cezalara Ruhsata kesilen ceza diyoruz. Bu kural kitabınızda yazar. Bir yılda 3 kez hız aşımı yaparsak ehliyetimize bir yıl süreyle el koyulur kuralı ancak ehliyete kesilen cezalar için geçerlidir. Bir rakam daha sabit olarak ekleyeceğiz buraya. Şimdi burada gördüm, aklıma geldi. 3. madde. Bakın servis freni bozuk araçların çekilme hızı burada yazıyor. Biraz önceki listede yazmıyordu ama 15 kilometre burada yazıyor. Ve römork. Römork takmış araçların hızı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diye soruldu. Römork dediğimiz şey arabamızın arkasına takıp çektiğimiz şey. Nedir bu? Diyelim ki ben teknemi yazlığıma götürüyorum. Üç tekerlekli bir standa teknemi yerleştirdim. Gidiyorum, römorktur. Ve hesaplama istemez. Yani bir otomobil römork takmışsa bölünmüş yolda hızı ne olmalıdır gibi detay istemez. Römork takan bir taşıtın hızı aşağıdakilerden hangisidir diye sorar. Bu sabit bir rakamdır ve 10 kilometredir. Römork taktığınızda kendi hızınızdan 10 kilometre daha yavaş gitmek zorundasınız. Hangi sınıf araç ve hangi yol bölümündeysek. Diyelim ki otoyolda gidiyorum, 120 kilometre ile gidiyorum. Römorklu muyum? 110 kilometre benim azami hız sınırımdır. Neyle devam edecekmişiz bakalım? Hız sınırlarından sonra takip mesafesini biz bitirdik ve diğer konumuz dönüşler ve manevralar. Bir sonraki videoda bu konuyla devam edeceğiz. Görüşürüz inşallah.